Yağlarımız var.
Bu. Buyurun oturun, buyurun oturun.
Karabiberle mercan köşk uçucu yağı var.
Yine bir şey galiba. Zeytinyağı mı bu?
Bunu biz ayrı bir tarif olsun diye yazdık. Bunu kullanmayacağız. Sıcak suyla yapacağız.
Sıcak suyla yapacağız.
Evet.
Tamam. Peki hemen veriyorum size bunu. Bir tane bu yeterli mi?
Evet, sıcak suyun, evet, suyun içerisine biz uçucu yağlarımızı koy.
Koyuyorum.
Evet.
Şöyle. Tabii şu anda biraz beklettiğimiz için reklam arasında biraz ılınmış ama sıcak bir su.
Tabii ılınması bizim için daha iyi.
Daha mı iyi?
Çünkü tabii.
Tamam. Öyle çok kaynar olmayacak o halde.
Tabii.
Peki, tamam.
Yoksa biz burada kompres hazırlayacağız. Yani dışarıdan özel bir kompres hazırlayacağız.
Tamam.
Burada karabiber yağımız, yine uçucu yağımız. Bunu da seyreltilerek kullanacağız.
Karabiber yağı. Tamam. Bunlar tek başına sürüldüğünde çok yakıcı ve zararlı olabilir, değil mi?
Tahriş eder, kızartır, yara açabilir bazı kişilerde. O nedenle yani doğrudan hemen kullanmıyoruz.
Tamam, tamam. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
3 damla karabiber koyacağız. 2, 3 damla.
Tamam.
Karabiber özellikle dolaşım hızlandırıcı ve ağrıyı da biraz azaltıcı özelliğiyle çok yararlıdır.
Aa, karabiber.
2 damla mercan köşk uçucu yağından koyacağız.
Aa. Okan sen bu arada bunları can kulağıyla dinleyin dedin. Sen de bir kenara bunları not ediyor musun?
Ben saçı hemen yazdım hatta, tabii akşam.
Saçı kenara yazdım.
<laughs>
Bunu yine karıştıracağız.
<laughs> Yine karış buyurun.
Kaşığımızla karıştıracağız. Tabi bulabilirsek papatya uçucu yağından da buna 2 damla ekleyebiliyoruz.
Tamam.
3 damla karabiber uçucu yağı, 2 damla mercan köşk yağı, bulabilirsek 2 damla da papatya uçucu yağı.
Papatya suyuyla yapsak olur mu peki onu?
Bir bar uçucu yağ. Uçucu yağların özelliği şu ki çok kuvvetli etkileri olan, sağlık etkileri, sağlığa yararlı etkileri hızlı başlayan, aromaterapide de kullandığımız bitkinin has kısmıdır.
Yağ önemli. Hı hı.
O nedenle hani daha çok uçucu yağları tercih ediyoruz bu tür
Tamam.
Zaten
durumlarda.
Lapa değilmiş
kokusu bile hemen.
Evet.
arkadaşlar. Onu hemen düzeltelim isterseniz.
Tabii.
Diz ağrıları için bir losyon bu. Kompres yapacağız.
Kompres yapacağız. Şimdi sıcaklığını kontrol ediyoruz.
Hemen. Hı. Çok dayanılır bir ölçüdeydi. Onu uygulayalım hemen o zaman.
Evet. Bunu bir bezle uygulayacağız.
Uygulayalım değil mi?
Bakalım bir.
Tekcan kaç dakikamız kaldı programımızın bitmesine? Güzel kardeşim benim. Daha var. Çünkü öbür taraftan daha Edirne ciğerimiz var. Bir tatlımız daha var. O süpürge neden orada? Onu öğrenmek istiyorum. Hemen buradaki işlemlerimizi güzel güzel yapın.
Tabii burada hemen yapacağız.
Ne yapıyorum şimdi?
Bunu ıslatıyoruz.
Tamam.
Daha sonra diz bölgesine, ağrılı olan diz bölgesine sarıyoruz.
Daha sıcakmış. Azıcık ama şimdi o şey olur.
Ben şimdi bu akşam eve gidince saça badem yağı falan.
Hemen başlasa.
Anneme de bunu <laughs> böyle bir <laughs>
Bunu ya evet. Şimdi şu sıktım. Çok değil ama böyle hafif bir şeyi var.
Uzun süre, tabii biraz nemli kalacak. Ondan sonra diz bölgesine
Biraz nemli var.
Ne kadar durmalı hocam?
Sarıyor muyum bunu?
saracağız bunu. Dışarıdan saracağız.
Peki pardon.
20 dakika, 30 dakika arası.
Hangi diziniz? Tamam bir tanesinden başlayalım o zaman.
Evet, güzel dizlerimizi görelim.
Şöyle.
Evet.
Hop. Hanginiz görebiliyor arkadaşlar? Heh, tamam.
Gayet sıcaklığı da çok çok iyi.
Tamam.
Hemen soğumuş.
Peki bu böyle bir kere ne kadar kalacak? Sık sık tekrar mı edeceğiz şeyi?
Şöyle bunu genelde sabah akşam 20'şer dakika diz bölgesine uyguluyoruz.
Soğudu diyelim. Bu fark etmez soğumuş olması. Burada dursun.
Kuruduğu zaman değiştirebilir. Soğuması önemli değil.
Hı hı.
Kuruduğu zaman bir defa daha yapabiliriz. Çünkü şeyimiz var, halen daha var.
Hı, o var.
Kuruduğu zaman 20-30 dakika sonra kurur genelde. Değiştiriyoruz. Yeni bir bez yapıyoruz ve bunu sabah akşam birkaç defa değiştirerek uzun süreli kullanabiliyoruz. Ciddi bir yan etkisi olmadan ağrıların azaltılmasında, özellikle eklem diz ağrılarının, ayak bileği ağrılarının azaltılmasında oldukça faydalı bir uygulamadır. Evet.